Merhaba arkadaşlar. Bakın yine Madam Home'a geldim. Yeni bir şeyler gelmiş galiba. Onları çekeceğim. Öyle görüyorum, dışarıdan içeri girmedim. Şimdi onları çekelim. Siz de lütfen abone olun. Bakın bunları ben Instagram'da paylaşmışlardı, görmüştüm. Ayakkabılık. Ee, bu dört katlısı iki bin beş yüz lira. Üç katlı olanı var üç bin lira. Bunlar çok güzel oluyor. Gerçekten çok kullanışlı. Bir arkadaşım da var bundan. Çok beğenmiştim. Buraya da gelmiş. Evet. Bakın iki paket askı. Yani bir şu, bir de şu. Vay be, çok ama bunlar. yüz lira ikisi. yirmi dörtlüymüş. yirmi dörtlü derken iki, dört, altı, sekiz, on iki, on iki, yirmi dört. yirmi dört tanesi yüz lira. Bakın böyle çiçek soran arkadaşlar vardı. Böyle salon bitkisi. Gerçek olmayan yedi yüz elli lira bu. Bayağı da büyük, bir metre vardır. Böyle de var arkadaşlar. Bu hiç gerçekçi değil. bin lira bunun fiyatı. Bakın. Şu güzel ama. Bakın şu da var yedi yüz lira. Bu şekilde. Bakın bunlar da ekmeklikler. Teneke ekmeklik. Böyle bir şey. Bu şekilde yüz lira fiyatları. Farklı farklı modeller var. Bakın siyahı da var. Evinize uygun. Bakın böyle bahar dallı. Beyazı da var, sade beyaz. Nasıl isterseniz. Evet, bu kahve yanı bardakları altılı olarak satılıyor ve yüz lira fiyatları. Böyle çeşitleri var. Şöyle de varmış. Bunu da göstereyim. Bu şekilde. Sonra arkadaşlar çay bardakları var. Paşabahçe'nin Linka bardaklar. Bunlar da yüz yirmi beş lira. Işıl ışıl. Altılısı yüz yirmi beş lira. Çay içmek güzel olur mu? Olur bence. Her bardakla çay güzel olmuyor ya. Bardak da çok önemli ya. Bakın bu altılı su bardakları arkadaşlar yüz lira. Bunlar böyle düz bildiğimiz bardaklar. Sonra bunlar da böyle bir pakette iki tane var bundan. E, iki paketi yüz lira. Yani dörtlü yüz liraya gelmiş oluyor. Bakın bu çay setleri arkadaşlar bu şekilde. Şöyle bardakları, e, tabakları da var. Böyle. Bunlar yüz lira. altı kişilik. Yani böyle. Bardağı küçük. Evet, buraya böyle banyo paspasları gelmiş. İkili banyo paspasları. Şunlar çok güzel mesela. Ay, iki yüz lira bunların fiyatları arkadaşlar. Şunun başka rengi var mı ya? Hmm, maalesef yok. Hepsi böyle ekru renk.
Evet, burada da böyle e, temizlik mi, mi, neydi bunun adı? Mikrofiber. Heh. Bezleri var. sekizli yüz lira bunların fiyatı. Bakın bezler bu şekilde. Büyüklüğü. Mikrofiber diyor da bu mikrofiber mi ya? Bildiğiniz Wellsoft. Bilmiyorum ben. Bakın bunlar da elli lira. Böyle ikili olarak bezler. elli lira fiyatları. Aa, bakın buraya runner'lar gelmiş. Böyle runner'lar. Hmm, ne güzel desenleri de var. Evet, bunlar yüz lira. Bunların hepsi aynı. Bakın yüz lira fiyatları. Şu grili güzelmiş. Evet, bu güzel. Bu kılıflar da yüz lira. Böyle punch işleme gibi. Uçları püsküllü. Bunların da değişik şekilleri var. Bakın desenleri. Evet, şöyle yapalım. Bakın bunlar da bulaşık matıymış. Bu şekilde. Farklı renkleri de var. yüz lira fiyatı. Evet, lastikli çarşaflar yüz lira. Tek kişilik ve çift kişilik. Hangisini alırsak yüz lira fiyatı. Sonra bunlar da piknik örtüleri. Bunlar da yüz lira. Böyle. Başka ne varmış? Şeyler var. E, kapı önü paspasları var. Bunlar banyo paspası olarak da kullanılır tabii ki. E, iki yüz elli lira ikilisi. Bakın. Böyle ikili olarak iki yüz elli lira. Bunlar yüz lira. Böyle bunlar kapı önü paspasları. Bakın sekizli mikrofiber bez. Bunlar gerçekten mikrofiber ama. yüz lira fiyatı. Bezimiz bu. Hiç fena değil. Evet. Bu sofra bezleri arkadaşlar elli lira. İyi değil mi fiyatı? elli lira. Ee, ölçüleri neymiş? yüz kırka yüz kırkmış. Ölçüleri de güzel ve kumaşı da güzel arkadaşlar. Öyle şey bir kumaşı yok. Yıkayınca çok çekeceğini zannetmiyorum ben bunu. Hatta bir tane de alsam hiç fena olmaz. Videomu çektikten sonra <laughs> önce bir hak edelim. <laughs> Ondan sonra. Bunlar da böyle ikili olarak yüz lira arkadaşlar. Ama bunlar çekecek bir kumaşa benziyor. Hani şöyle göstereyim. Yıkayınca bir tık çeker bunlar. Öyle görünüyor. Bakın bunlar da büyük sofra bezleri. Çok büyük.
Bunların kumaşı da çok çok güzel. Asla çekmez. E, yüz lira bunların fiyatları. Bunların da çok güzel renkleri var. Bakın bunların hepsi ondan. Çekmeyenlerden. <clears throat> Gayet güzel. Evet, buradaki kaşıklar. Ahşap kaşık çeşitleri yüz lira diyor. Hmm, kaşık olarak pahalı bence. Evet. Bakın e, bunlar üçlü bardaklar. Böyle ayaklı. Şu şekilde. Üçlü bardaklar yüz lira. Böylesi de yüz lira üçlü olarak. Çok iyi fiyatları arkadaşlar. Gerçekten gayet güzel. E, sonra bu kuplar e, yüz lira. Evet. Sonra bunlar da böyle yüz lira ikili olarak. Sonra bakın böyle bardaklar var. E, bunlar da ikili yüz lira fiyatı. Çok güzel değil mi? Bunlar neymiş? Cam mı? Aa, cammış. elli lira hem de. Hem cam hem elli lira. Çok iyi. Bu sürahiler yüz lira arkadaşlar. Bakın bunlar yüz lira. Şunlar da yüz lira. Şekerlik bunlar. Bakın bu da yüz lira. Çok güzel. Ben de şundan da var. Şundan da var. Bu tarafta ne varmış? Hmm, bunlar böyle adet olarak satılıyor. Bakın. Ay çok güzel. yirmi beş liraymış adet fiyatı. dört tanesi yüz lira olmuş oluyor. Evet. Bakın bu tabaklar arkadaşlar yüz lira. Paşabahçe'nin. Bakın bunlar böylece yüz lira. Sonra arkadaşlar sepet diyor. Evet, bunlar yüz lira. Saksı koyulur, içi çünkü naylonlu. Evet, bunlar, bunları bilmiyorum. Ee, şunlar yüz lira. Büyük boy. Bunlar yüz lira arkadaşlar. Bakın. iki yüz elli lira bunlar. Bakın bunlar da saksı için. iki yüz lira fiyatları. İçi naylonlu. Evet. yüz lira bu peçetelikler.
Bunların adet fiyatları üç adeti yüz liraymış. Bambu. Bu şekilde. Çerezlikler. Evet, burada böyle ürünler de var arkadaşlar. yüz lira fiyatları. Şu ayaklı mesela. Sunumluk. Bu yağ falan koymak için. Bakın. Bunlar hep böyle. Şu dönüyor altı dönenden. Evet, yüz lira. Böyle boy boy istediğiniz hepsi yüz lira arkadaşlar. Bakın bu da dönenden. Bu küçüğü şöyle göstereyim. Ondan sonra bu akasyalar ne kadarmış? yüz lira. Şu kesme tahtaları yüz elli lira. Ay çok güzel bunlar. Ne kadar kaliteli arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Evet, harika. Bunların yuvarlakları da var. Şöyle göstereceğim size. Ay. Bu da güzel değil mi? Hem daha büyük. Ayaklı. Nereye sığdırırız ki bunu mutfakta? Bu da yüz elli lira. Çok kullanışlı arkadaşlar bunlar. Ya var ya, yer sıkıntısı olmasın. Hepsini alalım diyeceğim. Linç yiyeceğim <laughs> şimdi. Hepsini almayalım. Yarısını alalım. <laughs> Ay, konuşurken de dikkat etmek lazım. <laughs> Bakın bunlar da bardak altlıkları. Altılı olarak yüz lira. Hem karesi var hem bu şekilde yuvarlağı var. Altılı fiyatı. Sonra bakın bunlar yüz lira. Böyle. Bu neymiş? Sunumluk. yüz lira. Evet, bu kesme tahtaları arkadaşlar ikili olarak yüz lira. Çok güzel fiyatlar ya. Bakın bu yüz lira. Bunlar yüz lira arkadaşlar. Böylesi de var. <clears throat> Bu tarafta ne varmış bir bakalım. Bu ne? Oo, sekiz yüz elli lira. El oyması mı ne? Bilemedim. Hmm, bakın bu beş yüz lira arkadaşlar. Ama ben kaliteliyim diye bas bas bağırıyor. Çok iyi. Gerçekten. Bunlar da e, kare tepsi diyor. Bunlar böyle tepsiymiş. <clears throat> Bambu tepsiler bu şekilde de var. yüz lira fiyatları. Bunlar da koltuk kenarına koyulan e, şeylerden. Hani masa gibi oluyor ya, koltuk kenarlarına koyuluyor. Böyle işte açığı var. Evet, bunlar da yüz lira arkadaşlar.
Ondan sonra bakın bunlar da yüz lira. Kaç metre yazıyor mu? Evet, yazıyorsa da bilmiyorum. Bayağı var ama. Bakın buradaki mutfak gereçleri yüz lira arkadaşlar. Bu şekilde. Bunlar yüz lira kepçeler. Bakın sarımsak ezecekleri var burada. yüz elli lira fiyatları. Bakın bu şekilde tepsiler var. yüz lira. Ağırlığı falan oldukça güzel. yüz lira fiyatı. Böylesi var, böylesi var. Böylesi var. Bunlar yüz elli liraymış bu arada. Evet. Sonra bunlar yüz elli lira. Aynalı, üçlü olarak satılıyor. Duvarlara süs de oluyor. Tepsi gibi de kullanılıyormuş. Evet. Bunlar altılı olarak üç yüz elli lira arkadaşlar. Böyle kahve fincanları. Altılı. üç yüz elli lira fiyatı. Gayet iyi. Sonra yedi yüz elli lira şu fincan takımları. Şöyle göstereyim. Bakın yedi yüz elli lira. Tabağımız böyle. Sonra burada e, böyle servis gereçleri var. beş yüz elli lira bunların fiyatı. Markası Arov. Evet, bunları da her defasında çekiyorum. on sekiz parça yemek takımı. Tatlı tabakları yok bunların. yedi yüz lira fiyatı. Bunlar da kahvaltı setleri. E, on dört parça. Bu şekilde. E, bunların fiyatları da beş yüz lira. Bakın bunlar e, üçlü olarak satılıyor ve yüz lira fiyatları. Paşabahçe'nin ürünü. Bakın burada böyle sepetler var. kırk litrelik kocaman sepet yüz lira. Ondan sonra şunlar daha büyük mü ne? Bunlar değil. Şu alttakiler işte yüz elli lira. Şunlar da yüz elli lira. Bakın üç adeti yüz lira bunların. Sonra bunlar elli lira adet fiyatı. Bunların böyle düzleri var. Yani yaldızsız olanları. Ee, bunlar ikili olarak yüz lira. Şu güzelmiş. İkili olarak yüz lira. Evet. Bunlar da yüz liraymış. Çay tabakları altılı.
Bu ne? Hmm, bunların fiyatını yazmamışlar değil mi? Yazmışlar mı? Yok. Yazmamışlar. Bakın burada da böyle kalıplar var. E, bu kalıpların fiyatları da elli liraymış kek kalıbı. Çok güzel değil mi? Nasıl güzel?
Ee, bunlar da aynı.
Bakın.
Yuvarlak mendil, ıslak mendil, yuvarlak ıslak mendil.
Evet. Gerçekten çok güzel. Öyle de var. Bakın bunlar da yüz lira arkadaşlar. Yani şunu masanıza <clears throat> süs olarak da koyarsınız. Seviyorsanız öyle şeyleri. Bunlar da yüz lira. Kocaman bu şekilde ayaklı tabaklar. Kocaman otuz iki otuz beş santim vardır şurası. Evet. Bunlar da kalıplar arkadaşlar. elli lira bunların fiyatları. Bu şekilde silikon kalıplar. Bakın bu sepetler yüz elli lira. Büyük. Bu moplar yüz lira. Bakın bu kalıplar iki yüz elli lira. Ben söylemiştim videomda, buradan kalıp aldım. Çok çok memnun kaldım. Şunu mesela böylesi de var. Çok güzel değil mi? iki yüz elli lira hem fiyatı da. Gayet güzel. Bunlar da turta kalıbı gibi değil. Bunlardan emin değilim arkadaşlar. Bilmiyorum. Bunlar da iki yüz elli lira. Bunlar da. Şunları beğeniyorum ama. Burada emaye kalıplar da var. Bu şekilde. Yani bunlardan da hiç kullanmadım. Emaye kek kalıpları yüz liraymış bu arada. Ee, normalde bu süzgeçler çok pahalı ya. Şunlar. Böyle. Burada üç yüz elli lira. Evet. Bunlar hatta daha bile uygun. yüz lira falan. Burada rende var. yüz elli lira fiyatları. Çeşit çeşit. Büyüğü var, küçüğü var. Çeşit çeşit. Bakın bu saklama kapları yedili. Bunların fiyatları yüz lira. Yedili fiyatı yüz lira. Çok iyi. İstediğiniz kadar da var burada. Bunlar ne? Ne bu? Kesme tahtası mı? Galiba. Evet, hazneli kesme panosu diyor. elli liraymış bunun fiyatı. Böyle renkleri var. Bakın ayakkabılıklar yüz lira. Bu şekilde. Çöp kovası büyük boy yüz lira. Bunlar böyle büyük üçlü yüz lira.
Sonra bakın süzmatik diyor, yıkadıklarımızı koymak için. yüz lira bunun fiyatı. Evet. Böyle saklama kabı dünyası. Bunlar ne kadarmış? yüz yirmi lira. Bayağı büyük boy. Bakın erzak falan koymaya. Çok iyi. Evet. Gayet iyi. Bakın bu sürahiler elli lira arkadaşlar. Ondan sonra bunlar ne böyle? Teneke kutular. Çay falan koymaya herhalde. yetmiş beş lira fiyatı. Sonra bakın yüz lira bunlar. Bir şeyleri çırpmaya. Her şeyi gösteriyorum ben arkadaşlar. Şu beşli olarak yüz elli lira. Evet. Ben neyden aldım söyleyeyim mi size? Şundan aldım. Bundan. Dörtlüydü bu. yüz elli liraydı. Bundan aldım. Daha iyi geldi gözüme. Evet. Ondan sonra arkadaşlar. Evet, bunlar hep yüz lira böyle. Bunlardan istiyorsanız. Tepsiler bakın kocaman. yüz lira fiyatı. Çok büyük. Evet. Ayakkabı kutuları var. Kadın erkek karışık. yüz lira fiyatı. Neyse arkadaşlar. Buradan çekeceklerim bu kadar. Biraz da bakayım ne alabiliyorum. <laughs> Bakın bu yumurta koyma şeysi de yetmiş beş liraymış. Evet, son olarak şunu da söyleyeyim. yüz lira bunun fiyatı. Renkli renkli dikkatimi çekti. Neyse. Buradan çekeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Videomu beğenip kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.